Yaklaşık on beş milyon işçimizin merakla beklediği asgari ücret bugün itibarıyla on bir bin dört yüz iki T L olarak belirlendi. Ve, e, emin olun ki bu asgari ücretin on bir bin dört yüz iki lira olarak belirlenmesine pek çok memurumuz da sevindi. Neden? Çünkü on bir bin dört yüz iki liranın altında maaş alan yüz binlerce memurumuz var şu an itibarıyla. Ve asgari ücretin bize göre beş yüz dolar seviyelerinde sabitlenmesi ve memur maaşlarında en düşük memur maaşının iki asgari ücret seviyesinde sabitlenmesine büyük yarar vardır. Çünkü enflasyon ortamlarında, e, bu işin en fazla zararını görenler maalesef sabit ücretliler olmaktadır. Bugün devlet memurları, e, kendi kurumlarında çalışan işçi arkadaşlarımızın neredeyse yüzde ellisi oranında maaş almaktadırlar. Hiçbir dönemde bu kadar adaletsiz bir ortam yaşanmadı. Hiçbir dönemde devlet memurları bu kadar ikinci sınıf bir vatandaş, e, haline, e, getirilmedi. Ve, e, işçilerimizde, e, tediye adı altında ödenen ikramiye, yol, yemek gibi pek çok ücretlerle birlikte maalesef, e, işçilerimizin maaşları memurlarımızın kat kat üstünde olmaktadır.